Merhabalar sevgili dostum. Nasılsın? İnşallah iyisindir. İnşallah ve umarım ki her şey senin için yolundadır. Bugün aklıma şöyle bir konu geldi. Hani büyümekten bahsediyoruz sürekli. Biraz onun üzerine konuşmak istedim kısaca. Biraz onun üzerine konuşalım. Daha sonrasında tekrardan yeni bir videoda görüşmek üzere. Vedalaşalım isterim. Şimdi hep büyümek için çabalıyoruz değil mi? Başarı, daha büyük başarılar için, daha büyük kazançlar için, daha büyük hayaller için. Hep büyümekten bahsediyoruz. Ama şöyle bir baktığımız zaman geçmişe, büyüme yolundaki hedeflerimizi aslında ilk ve son çocukluk yıllarında, çocukluk yıllarında diyelim daha doğrusu, çocukluk yıllarında büyük hedefler koymaya başlıyoruz. Ve sonra hayat bizi öyle bir yere getiriyor ki umutlarımız azalıyor, kendimize güvenimiz azalıyor, hayallerimiz küçülüyor. Ne diyorlar? Ne diyoruz toplum arasında konuşurken birbirimize? Kişiler olarak topluluk içinde biraz gerçekçi düşün. Biraz gerçekçi düşün, hayal kırıklığına uğrarsın. Peki şöyle bir durum yok mu? Diyelim ki bunu konuştuğumuz gün sahip olduklarımızı küçükken hayal etmemiş miydik? Aslında şöyle bir gerçek var ki her insanın sahip olduğu her zenginlik, her değer aslında küçükken, çocukluk yıllarında hiç umutsuzluğa kapılmadan, umudunu yüksek tutarak, hayallerini büyük tutarak çabalaması sonucunda elde ettiği durumlardır. Peki büyümek hayalleri kısıtlamak mı? Hayallerden vazgeçmek mi? Hayal kurmamak mı? Şimdi bir söz var ya sevgili dostum. Neydi? Hatırlamaya çalışıyorum. Hayalin peşinden gitmek cesaret ister. Sanırım hayallerini büyük tutanlar ve olabildiğince hayal kurmaya devam edenler çocuk kalbini, çocuk ruhunu koruyanlar oluyor. Peki şu yargı ne kadar doğru? Ne kadar çocukça davranıyorsun? Biraz büyü. Sizce de öyle değil mi? Yani aslında çocuk kalabilmek hayattan keyif almayı, yetinebilmeyi, mutlu olmayı, dünyaya ve insanlara amasız fakatsız, yargısız bakabilmeyi sağlar. Çocuk kalabilmek bu kadar önemliyse büyümek çocuk kalbini, çocuk ruhunu bir kenara bırakmak mı?
Yaş olarak büyüyebiliriz. Zihin olarak gelişebiliriz. Ama çocuk ruhumuzu korursak hayallerimize olan inancımızı da her zaman korumuş oluruz. Bugün seninle böyle kısaca bir konuşmak istedim sevgili dostum. En büyük dileğim, en büyük isteğim hepimiz için o çocuk kalbimizi korumak ve çocuk kalbimizi koruyarak daha güzel yarına ulaşacağımıza inanarak hayallerimizin peşinden gitmek olacaktır. Çocuk kalbinizi ve hayallerinizi koruyun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.